Hoş bulduk, teşekkürler. Adım Servet, Servet Süt. Eğitimciyim. 16 yıllık bir eğitim hayatım var. Tulu Yayınları'nda da imtiyaz sahibi olarak görevime devam ediyorum. Yaklaşık bir yıllık serüveni olan Tulu Yayıncılık'ta geniş ufuklar çizgi yönetim kurulunda görevimizi devam ettirmiş oluyoruz. Öncelikle şunu söylemek gerekir. Tulu Yayıncılık Türkiye'de ve hatta dünyada gençliğe yol haritası belirleyecek, onların gelişimini sağlayacak, özellikle de edebiyat anlamında iz bırakacak yayıncılık faaliyeti yapan firma. Bu firma içerisinde çıkacak ürünler edebi anlamda ve aynı zamanda ahlaki anlamda faaliyetleri yürütecek ve çocuklarımızın gelişimini sağlayacak. İlk çocuk sahibi bir baba olarak da bunu özellikle bekleyen, isteyen ve bunun üzerine çalışma yapan bir birey olarak Tulu Yayıncılık'la alakalı çok ümit varım. İnşallah böyle de devam etmiş olacak. Bakın, Türkiye'de yaklaşık 22 milyon çocuk var. Bu çocuklara ulaşabileceğimiz çok farklı alanlar var. Sadece kitapla değil, dergiyle değil, aynı zamanda oyuncaklarla, aynı zamanda dijital dünyayla çocukların dünyasına girmemiz gerekir. Bu açıdan biz Tulu Kitap'ta kitap basımını yaparken ikinci aşamada dergi, üçüncü aşamada da oyuncak sektörüyle hareket edelim dedik. Şu an ciddi anlamda tehlikeli oyun ve oyuncaklar var. Bunları da engelleme adına biz Tulu Yayıncılık kapsamında oyuncaklar ürettik ve bunlarla da çocukların dünyasına girelim dedik. Bu açıdan çok önemli bir alan ve ciddi anlamda geliştirmemiz bir alan. Her türlü desteğimizi burada sağlamamız gerekir. Şunu unutmayalım, çocukların sabahı değil, aslında bu yayın ve yayın evi bütün hepimizin sabahı ve hepimizin hayatı olacak. Tekrar teşekkür ederim.